Fatsa Belediyespor Teknik Direktörü Niyazi Hüseyinoğlu, kampımız tüm hızıyla sürüyor, kadromuzu da şekillendiriyoruz. İnşallah bu sezon hedefe oynayan bir takım olacağız dedi.
Ya ilk etap çalışmalarımız aşağı yukarı bir 10 gün oldu başlayalı. Gayet iyi gidiyor. Yeni transferlerimiz katıldı aramıza. İlk bölümü tabii Fatsa'da yapıyoruz. Bununla ilgili bir taraftan transfer çalışmalarımız devam ediyor. Bir taraftan da hazırlıklarımız full bir şekilde devam ediyor. Kamuoyunda öyle bir algı var. Yani biraz daha kolay bir grup gibi düşünülüyor ama ben öyle düşünmüyorum. Daha dengeli bir grup olduğunu düşünüyorum. 5-6 tane kafaya oynayan takım çıkacaktır. İyi ekipler var, iyi camialar var. Buradan nasıl bir sıralama olur bilmiyoruz. Biz kendi işimizi yapacağız. Hiçbir maç oynanmadan kazanılmıyor. O yüzden de şu maçı alırız, şuradan şu kadar çıkartırız diye planlar değil de daha çok maç maç bakıp bu şekilde hareket etmeye çalışacağız. Ya ben idari adam olarak tabii ben de bu sene kariyer açısından playoff'u hayal ediyorum. Ha buna göre bütçemiz çok mu arttı? Artmadı. Yine mütevazi bir kadro kuruyoruz ama bu sefer çok daha transferde az hata yapmaya çalışıyoruz. Çok ince eleyip sık dokuyarak oyuncu almaya çalışıyoruz. Şu andaki aldığımız oyunculardan çok memnunum. Bakacağız yani verimlerine, uyumlarına bakacağız. Ya ben bu seneki takımın playoff potasında olacağını çok inanıyorum. Tabii ondan sonraki bizim dokunuşlarımız da çok önemli. Camiamız artık bunu bizden bekliyor. Fatsaspor her sene her sene küme düşmemeye, küme düşmemeye artık yoruldu. Kulüp de yoruldu, camia da yoruldu. Ama bir taraftan borçları temizlerken bir taraftan da artık zirve mücadelesi yapmanın zamanı geldiğini diye düşünüyoruz. Ben ve kulübüm bunun için her şeyle hazır olacağız.
Fatsa Belediyespor'un Edirne Spor'dan transfer ettiği golcü isim Ahmet Baykal, çok güzel bir ortama geldim. İnşallah sezon sonunda ligi güzel bir yerde bitireceğiz ifadesini kullandı.
Yönetim kurulu ve hoca bu sene iyi hedefler olduğunu söylediler. Hani şehir güzel zaten, ben daha önce rakip olarak da birkaç kere gelmiştim. Hani belli hedefler için bizi de hani uygun gördüler. Bu takımın yapısına uygun olacağımızı düşündüler. Biz de elimizden gelen katkıyı inşallah vereceğiz ve en iyi şekilde ligi bitireceğiz istediğimiz hedefler doğrultusunda. Ya uyum güzel, daha yeni yeni tanışıyoruz arkadaşlarla. Önceden tanışanlar da var birbirleriyle. İlk etap yorucu geçiyor haliyle. Bayağı yaz döneminden çıktık. Ama hani arkadaşlık olarak, yükleme olarak güzel geçiyor. İnşallah sakatlıksız en iyi şekilde atlatırız bu etabı.
En önemlisi inşallah takıma katkı yaparım. İkincisi de çift tanelere bu sene ulaşacağım inşallah. Yani çok inanarak geldim, o şekilde geldim. İnşallah da o şekilde olacak abi. Bizi desteklesinler, sonuna kadar bize inansınlar. Seyircisiz olduğu zaman ya seyirciler değil, biz de zevk almıyoruz. Çünkü ya futbolun değişilmez bir parçası seyirci. Onlar olduğu zaman hani arkamızda ekstra bir güç hissediyoruz. İnşallah onlar da bize desteğini versinler. Biz de onları mahcup etmeyeceğiz abi.
52 Orduspor takım kaptanı Gökhan Erdöl, çok verimli bir kamp geçirdik. Biz her maçı kazanmak için sahaya çıkacağız. Temsil ettiğimiz arma var. Hedefimiz şampiyon olmak açıklamasını yaptı.
Evet, öncelikle hepimize geçmiş olsun. Birinci etap gerçekten çok, yani her yıllar olduğu gibi bu yılda zor geçti. İlk antrenmanımızda hocalarımız bir test yaptılar. O teste göre bize antrenman yaptırdılar. Biz de mümkün olduğu sürece bu test evet biraz zor olsa da ama bizi hazırlamaları açısından gayet başarılı bir dönem geçirdik. Uyum sürecini çok erken atlattık. Arkadaşlarımızla çok neşeli bir ortam var şu anda burada. Bu yüzden başkanımıza da ve yönetimimize de ayrıca teşekkür ediyorum bize bu ortamı oluşturdukları için. Gerçekten çok verimli bir ortamımız var. Hocalarımız bizi iyi çalıştırıyor. Biz de onların ne söylerse yapmaya çalıştık ve bence çok iyi bir hazırlık dönemi geçirdik. Ya öncelikle biz arkadaşlarımızla her gün işte antrenmanlarından boşta kaldığımız süre içerisinde gerçekten biz ve arkadaşlarımız çok heyecanlıyız. Yani şu anda maçların başlamasına şöyle bir kabaca baksak 30-35 gün daha bir zaman var. Hepimiz işte abi ilk maç gelse de oynasak havasında herkes. Ama bu işler böyle olmuyor. O maç için acı çekeceğiz. Yorulacağız, bağıracağız, acıyacağız ama o maçlara hazırlanacağız. Evet, grubumuzda zorlu takımlar var. Hepsine saygı duyuyoruz. Sonuçta gözle görülür 4-5 tane böyle şampiyonluğa oynayacak takım olmuş olsa da bence daha fazla takım çıkacaktır. Çünkü herkes bir emek veriyor. Emeğinin karşılığını almaya çalışacaktır. Ama biz bazı şeyleri doğru yaptığımıza inanıyorum. Yani doğru yoldayız, doğru gidiyoruz. Şu 12 günlük süre içerisinde zaten şampiyonluğa küçük nüanslar seni şampiyon yapar. Verdiğin paralar değil, gerçekten küçük nüanslar şampiyon yapar. Bunun için de çok tecrübeli bir yönetimimiz var, çok tecrübeli bir başkanımız var, tecrübeli bir hocamız var. Burada şampiyonluk, defalarca şampiyonluk yaşamış arkadaşlarımız var. O yüzden biz, hedefimiz bizim aslında şampiyonluk demeyelim de her maçı kazanmak diyelim. Yani her maçı biz galibiyet için çıkarız. Sonuçta bizim bir armamız var. Biz temsil ettiğimiz bir şehir var. Bize yakışan her maça galibiyet için çıkmaktır. Biz bunu yapabilecek de güçteyiz yani. Daha fazla güçleneceğiz. Hep beraber el ele inşallah mutlu sona ulaşacağız.
Ordu Büyükşehir Belediyesi, Ordu'yu ulusal ve uluslararası kano, yelken gibi spor dallarında yarışmaların yapılabileceği bir merkez haline getirecek olan Durgun Su Sporları Merkezi çalışmalarında sona geldi. Altyapı ve üst yapı çalışmalarının tamamlandığı merkez çevre düzenlemesi ve parkur kurulum çalışmalarının ardından su sporlarının hizmetine açılacak. Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler'in Ordu'yu 3 ay değil 12 ay yaşanabilir bir şehir haline getirmek amacıyla ulaşımdan altyapıya, turizmden tarıma birçok alanda başlattığı çalışmalar aralıksız sürüyor. Havalimanı yanında olması dolayısıyla Ordu'ya gelecek olan sporcu, antrenör ve spor severler için büyük kolaylık sağlayacak Durgun Su Sporları Merkezi çalışmalarında sona gelindi. Birçok daire başkanlığının ortak çalışma yürüttüğü merkezde altyapı ve üst yapı çalışmaları tamamlanırken çevre düzenlemesi ve parkur kurulum çalışmaları ise devam ediyor. Ekiplerin dört koldan yürüttüğü çalışmaların kısa süre içerisinde bitirilerek merkezin faaliyete geçmesi hedefleniyor.